Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size en kolay şekilde tereyağı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle gerekli olan malzememiz kaymak. Ben bunu difrize koymuştum. Süt yaptıkça kaymağını biriktirip difrizde saklıyorum. Daha sonra tereyağı yapmak üzere çıkarıyorum. Şimdi bir kavanozun içerisine kaymağımızı ilave ediyoruz. Evet, ilave ettik. Üzerine bir su bardağı e, su ilave edeceğiz ama suyun sıcaklığı şöyle elimizi içerisine rahat bir şekilde koyabileceğiz. Yanmayacak da. Şöyle üzerine koyuyoruz ve ağzını kapatıp bunu on on beş dakika şu şekilde sallamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle kapağını açalım. Şöyle gördüğünüz gibi hafiften yağlar üste doğru çıkmaya başladı. Biraz daha sallamaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tereyağlar şu anda kavanozun dışından da görünmeye başladı. Şimdi birazdan yıkama işlemine geleceğiz. Evet, şimdi kapağını bir açalım. Bakar mısınız arkadaşlar içindeki tereyağının güzelliğine? Şimdi tereyağını kavanozdan çıkartıyoruz. Bir kabın içerisine koyuyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi tereyağımız şu an hazır. Şu anda yapmamız gereken yıkama aşamasına geldik. Suyumuzun soğuk olması gerekiyor. Biraz da içine buz koymamız gerekiyor.
Ya bir kaşık yardımı ya da elinizle tereyağınızı yıkayabilirsiniz. Şöyle. Gördüğünüz gibi harika bir tereyağı elde ettik. Biraz daha yıkanması gerekiyor şu şekilde. Dolaba şöyle su koymuştum. Onu da içine su koyup tekrardan biraz bekletip tekrar yıkamak için kullanacağız. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani gözümüzde büyütmemize hiç gerek yok. Tereyağı yapmak bu kadar kolay. Sadece istemek önemli. Bunu ben tuzsuz yapıyorum. Eğer istiyorsanız içerisine bu aşamada biraz tuz ilave, ilave edip tekrardan şöyle toparlayabilirsiniz. Şimdi bu suyu süzeceğim. Tekrar yıkamak için yeni bir su ilave edeceğim içerisine. Bu suyu döktüm. Şimdi tekrardan yeni bir su ilave ediyorum. İçine tekrardan buz koyuyoruz. İkinci defa yıkamayı yapıyoruz. Evet, ikinci defa yıkama işlemimiz bitti. Yani eğer tuz koymak istemiyorsanız bu şekilde bir tabağa koyup servis yapabilirsiniz. Ama eğer ben tuzlu daha çok seviyorum derseniz şöyle bir tabağın içerisine bırakıp onu da göstereyim size. Şöyle tuz ilave edebilirsiniz. Tuzun her tarafa eşit miktarda dağılması için şöyle bir harmanlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an tereyağımız kahvaltı için hazır. Gördüğünüz gibi hepinize afiyet olsun. Çok tatlı, çok şirin gözüküyor. Hepinize kolay gelsin.